여기 앉아서 먹어보고
Ay Legolar, hoş geldiniz okulumuza.
먹는 거.
Hoş bulduk. Legolardan nefret ederim. Siz onun kusuruna bakmayın. Tamam isterseniz bir tane kahve içebiliriz. Olur. Öğretmen öğretmen gidelim. Legolar bize ziyarete gitti. Lego okulundan geldiler. Bana ne lan Lego okulundan geldiyseler. Yaramaz. Fazla kaşınma. Şimdi gidiyorum. Bu Legoların işini bitireceğim. Alamadım bir şey mi dedin? Ya kes. Allah Allah. Gelin. Merhaba, benim sevgilime de korur musunuz? Bunlar sizin sevgiliniz mi? Bu benim sevgilim. Bu da benim sevgilim. Vay. Benim de arkadaşlarım var. Vay. Çok güzel. Gelin oynayalım bunlarla. Tamamdır.
강석이 중학교 때는 어땠어요?
Sıraya dizilin.
그래요?
엄청 잘생겼.
Evet. Ulan tık tık işini bitireceğim. Tuvalete bir gitsinler.
있어요.
Vuu, oha, benim tuvaletim geldi. Aa, git istersen. Tamam, gidiyorum. Aa, sen ne arıyorsun burada? Gel bizimle oyna. Oo. Kaç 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 kaç. Ya nerede kaldı bu ya? Benim bakayım sevgilime. Tamamdır. Ah, aşkım. Aşkım. Olamaz. Hayır aşkım. Oh. Aa, aa, sen nereden geldin? Hemen göstereyim. Oh.
봤어요?
얼굴 때문에.
Aa, sonumuz böyle.
제가 생각해도
Of, ben gideceğim ya, bıktım artık.
맞는 것 같았어요.
Bu ne lan? Ya ne oluyor? Bu ne lan böyle? Oh. Vuramaz. Oh. Of ya, ben bir bakayım arkadaşıma. Sen burada kal sevgilim. Tamamdır aşkım. Ne olmuş bunlara? Oh. Gel lan buraya. Hayır. Oh. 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 Hayır.
Ha. Ya Allah'ım ya. Sevgilim. Olmuş bunlara. Oh.
그때 알았어요. 돈 말고 좋은 사람이 사람을 살릴 수
Beyler arkanıza bakın.
기억나요. 예뻐졌네.
Bu ne lan? Kusacağım. Legolara ne olmuş?
이젠 안 힘들어요?
Ya sesler duyuyorum, bir bağırma sesleri ya. Çocuklar ne oluyor burada?
괜찮을 줄 알았는데
Legolar böyle yerde yatıyordu.
많이.
Hocam çabuk gelin. Ne oluyor be? Ah!
아, 갑자기 같이 예쁜 분한테 그런 말 들으니까 민망해.
Ah! Müdürüm çabuk gelin. Ya ne oluyor? Bu ne lan? Ya Spiderman sana ne battın?
좀 안 예쁘게 태어났으면
Ah! Ah!
인생이 훨씬 잘 풀렸을 것 같은 생각이 들어요.
Ah! Minyon'dan şüpheleniyorum ben de. Minyon değilim ben, anlayın artık. Nereden biliyorsun?
즐겁게 드리나?
Ben de mi şüpheleniyorsunuz? He.
무슨 말이세요?
Ya ben bir şey yapmadım. Bilmemezlikten gelme. Ne oluyor?
어릴 땐 좋았어요.
Ah, bu ne lan? Çocuklar sakın yapmayın. Sakın. Bakmamız lazım. İyi tamam.
예쁘지?
Ah, oo, bu ne lan böyle? Ya ben bir şey yapmadım. Kamera kayıtlarına bakalım.
여자애들이 부러워하고 남자애들이 잘해주는 거 그런 말도 있잖아요.
Kamera kaydı mı var burada? Evet. Ben kayıtlara bakıp geliyorum, tamam.
여자가 예쁜 건 곧이 상관함과 같다고.
Bakalım.
예쁜 건 권력도 있어요.
Kayıtlara bakınca
어디서나 까바떨어지니까.
olamaz. Yapan kişi Minyon. Minyon değilim ben, anlayın artık şunu.
그래서 난 세상 그냥 롤모델이 될 줄 알았어요.
Ey bey. Minyon değil, sayıklıyorsunuz ya.
이유가 다 모두 성공할 자신이 있었으니까.
Demek ki sen bunları öldürdün ha. He ben öldürdüm, ne olmuş? Gel buraya. Aa. Siz bakmasanız daha iyi. Ne oluyor burada?
이 친구는 엄청 여유 있는 친구거든.
Bu öğrencilerimiz. Ne oldu burada? Ah, ah, ah.
만났던 남자들 중에 애들 아빠 스타일이 제일 좋았고 집안도 대단했어요.
Leş gibi. Ah. Biz bu okuldan gidiyoruz ya.
저희 부모님도 마음에 들어 하셨고.
Gitmeyin. Gidiyoruz. Burada da fazla duyulmaz. İntikam alsaydınız. Biz intikamcı biri değiliz.
Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Aa! Oh, oh, oh.
그때는
Vururum sana. Oh, oh.
인생을 그렇게 무섭할 줄은 몰랐어요.
Niye yaptın böyle bir şey? Niye? Çünkü burası Arabalar Okulu. Arabalar okuluna yabancı Lego bile gelemez.
일을 그만두셨어요?
Yabancı araba gelebilir ama arabadan başka hiç kimse gelemez.
했었죠. 먼 길을 어렵게 돌아왔어요.
Niye böyle yaptın evladım? Neden böyle bir şey yaptın? Dedim ya sana. O.
예쁘다는 말이 날 존중해 주는 건 줄 알고.
O. Kaç çabuk. Detention'a. Hayır. Şey. Yaramaz. Detention'dasın. Hayır. Şunları temizleyelim hemen. Şuna baksana. Dayanılacak gibi değil. Tam da temizledik bunları. Ne yapıyorsun böyle bir şey evladım? Ne yapıyorsun? Çünkü onlar bir Lego'ydu. Buraya sadece arabalar girebilir. Arabadan başka kimse giremez. Doğru dediğin ama böyle bir şey yapman gerekmiyordu. Tek ona lütfen çıkar mısınız diyeceksin. Nazik gibi ya. Öyle hayvan gibi değil. Sen burada hayvan mı diyorsun? Aa, tamam şarım hayvan. Sen hayvan demedim. Kes lan. Her sesin hayvan olmuş. Oh. Ne oluyor burada? Bugün teneffüste ve derste detention'dasın. Hayır. <laughs> Ha çocuklar geçin. Test yapıyoruz. Dı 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 dı, zil çaldı. Öf hocam öf, bir şey yapamadık. Hocanız birazdan gelir, ben gidiyorum. Ya doğru düzgün oynayamadık ya. Çocuklar ne kadar üzüldüğünüzü biliyorum. O yüzden bu destek serbestsiniz. Tamam hocam. Detention. Hayır.